Merhaba, selamlar sevgili YouTube. Sizlerle beraber İnternet Cafe Simülatör oyunumuzda yeni bir güne daha uyanmış bulunuyoruz. Ee, bugün kasamızı ve klavyemizi alma hedefindeyiz. Ondan sonra eğer başarabilirsek yeni oyun konsolları, yeni makineler de alacağız. Umarım sizin için keyifli bir zaman olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar ya, şu dükkanı var ya, pislikten ne hale sokuyorsunuz? Bu konuda bir anlaşmaya varmamız lazım. Ayrıyeten benim bir de sanırım dükkanın, eee, görünümünü, iç dizaynını değiştirmem lazım. İnsanlar belki o açıdan beğenmiyordur, kötülüyordur bizi. Bir de onu deneyeceğim tabii. Bunlarımız çalışıyor. on, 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 on. Cayır cayır Bitcoin üretiyoruz. O açık yapalım. Onu yine temizleriz zaten orada. Bilgisayarımız açık zaten. Otur abi. E-posta. Bugün departmanımız iş yerinizde rutin bir inceleme yapacak. Ya siz ne yapıyorsunuz yani? Biz para kazanmayalım diye mi uğraşıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum ki ya. sekiz yüz beş kriptomuz olmuş. Da bunun da fiyatı düşmüş mü ya? bin sekiz yüze düşmüş. Adblock'umuz bitmiş. Adblock'umuzu da alalım. Alamayız ki. Git abi, sen gidince bana bir hemen bir yüz dolar ateşle. Tamam, adblock'umuzu alalım. Hamburger mi? Hemen bakıyorum abi, bizim çocukları göndereceğim. Alsınlar. Abi hamburgerimiz kalmamış, kusura bakmayın. Bunlar kurulu. Klavye ve kasa almamız gerekiyor. Aha klavye. Hem de yüz elli dolar. Hem de bizimkinden. Al abi. Güzel bak, bu güzel denk geldi.
Bir tek kasası kaldı bunun. Onu da halledeceğiz. Abi. Ayıp ama. Bak ne güzel Mario oynuyor abimiz. Yürü git lan. Ver paranı. Abisi. Abi niye bu kadar kısa süre oturdunuz? Koltuğu mu beğenmediniz? Tamam abi, koltuk da alacağız. En kısa zamanda sizinle beraber koltuğumuz. Sana bir su gönderemem canımın içi. Mysore. Bu yer biraz sıcak. Sıcaklığımız otuz bir derece. O zaman bizim acilen sıcaklığı sabitleyebilecek bir şey almamız lazım. İnsanlar sıcaktan dolayı oturmuyor. Bunu da anlamış olduk. yedi yüze miydi? Klima vardı bir tane yedi yüze. yedi yüz yirmiye. Ver abi. iki yüz. Tamam. Bir müşteri sonra ben klimayı alıyorum. Acaba burada var mı? Bu ne kadar? Bu bin altı yüz. Bunlara daha erişecek paramız yok şu an için. Ama klimayı alacağız abi. Bu abimizden sonra. on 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 on. Tamam. Bunlar da çalışıyor. Hoş geldiniz beyefendi. Buyurun efendim. Şuradaki en güzel köşedeki masayı size ayırdık. Evet. Abi sen bu oyunu çok güzel oynuyorsun ya. Abi. World of Tank mı oynuyorsun? Yaşıyorsun abi bu hayatı. Ciddi diyorum. Helal olsun sana. Aa, polis. E-posta var. Eyvallah. Oradan da bir para geldi. Hemen şey sipariş edelim biz. Zamazor klima. E, o zaman yani dokuz yüz paramız olmuş. yedi. iki katı da neredeyse ama hızlı soğutma. Hızlı soğutma da önemli abi. Biz şundan sonra alalım onu. Aha gidiyor bak. Şimdi bize bir abimiz üç yüz dolar ateşlesin. Beyefendi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın beyefendi. Oh oh oh. Hemen klimamızı yapıştıralım. Zamazor. Klima satın al.
Sıcaklık ölçülerini ayarlamamız gerekiyor gerçekten. Yoksa insanlar burada oturmaz. Gelmiş midir? üç, iki, bir. Zamanlama mükemmel. Ee, onu nasıl çalıştıracağız peki? Hala hot. Heh, tamam. Beyefendi nereye gidiyorsunuz beyefendi? Sıcaklığı düşürüyoruz efendim. Ya bak gerçekten benim canımı sıkıyorlar. Hah, tamam. Güzelce düşürüyor bak sıcaklığımızı. Her odaya farklı mı takacağız? Var. Güzel bak bura. Ama burası sıcak şimdi de. Hoş geldiniz hanımefendi. Ne kadar güzel bakışlarınız var. Beni derinden etkiledi. Gerçekten. Evet evet. Buyurun. Abla. Abla sizin amacınız. Neyse hadi siz ben yokmuşum gibi takılın. İkiniz de yapıyorsanız kimse kimseden rahatsız olmaz. Ben parama bakarım. Hii, polis geldi. Memur bey. Hoş geldiniz efendim. Ne oldu acaba? Ceza yazmamıştır inşallah.
Aha. Asla gitmeyeceğim ne demek ya? Şey, sen izliyordun oğlum. Ya kendi izledi. Birlikte izliyorlar diye bir şey demedik. Aa abla. Ayıp. Git buradan. Bak abim ne güzel oyun oynuyor orada. İşine bak. Ayıp ya. Memnun değilim. Yürü o zaman başka kapıya. Ürün sat değil de. Hmm, design. Duvar. Duvarların hepsi dokuz yüz doksan dokuz. Zeminler altı yüz doksan. Tavan. Tavanımız şöyle olursa güzel olur. Bir de zemin mi kaldı? altı yüz doksana ihtiyacımız var zemin için. Şunu da yaptık mı ateş gibi olur. Aa, şu anda saçmalıyorsunuz abi gerçekten. Üzüyorsunuz beni. Bak mükemmel duvarlarımız var. Mükemmel tavanımız var abla. Yere de bir siyah zemini yapıştıracağım şimdi sen. Kimse yok abla, devam et. Ben parama bakacağım bundan sonra. En azından belli bir müddet. Açlığımız da yükseldi bak yine. Acıktık. Ne bu mutsuzluk abla? Sosisli yiyecek ya, şuna bak. Hem git sen orada artı on sekiz bir şeyler izle hem de sosisli ya. Ayıptır. Bak paran için. Bakayım. Şu abi buraya doğru geliyor gibi ama. Bakayım aynen buraya geliyor. Hanımefendi ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
Ne bu mutsuzluk? dört yüz elli. Şimdi bir de zemini yapalım. Aynı şekilde, güzel şekilde. Burayı önermiyorum diyor ya. Hala burayı önermiyorum diyor ya. Yani insanları mutlu edebilmek için neler yapabilirim, neler yapmalıyım onların araştırmasındayım ama bizim zeminimiz önceden de buymuş. Demek ki. Ama böyle bakınca bir farklı hava kattı ha. Güzel güzel sardı. Saatimiz on dokuz otuz bir. Şerefsize bak, ortada geziyor yine. Gel. Aa, Ludus'taki şey burası. Tuvalet. Ludus diye bir oyun. Onu da oynayacağız. Ona da başlayacağız YouTube'da. Umarım böyle sessiz sessiz porno morno izlemiyorsunuzdur. Abi FIFA iki bin yirmi bir mükemmel oyun bak. Bakalım kripto paramız ne kadar birikmiş. Bak yine fatura birikti ya. Ben ne yapacağım şimdi ya bu kadar para birikmesiyle? bin sekiz yüz. Yok abi, geçen iki bin dört yüzdü yani. Yarın yine artar o. Yani o bizim şeyimiz. E, kumbaramız, zor gün paramız. Ve bizim acilen bir de kasa almamız lazım ki buradan da para kazanabilelim. Evet evet. Teşekkür ederim. Bin. Abicim, mor takımına kurban. Çok teşekkür ettim beyefendi. Kasa. Bana kasa lazım. Bana kasa lazım. Memur bey. Hii. Ya bunları biz çalıştırmamışız. Boşa beklemişiz ya. Of. Şimdi kesin tereyağlı kedi aşağıya yazıyor.
Kanser oldunuz değil mi şu an? Of ya. Bilmem kaç bin olmuştu bu şimdiye kadar. Ah lan. Arkadaşlarınla eğlenebilirsin. Aga be. Gel ben senin arkadaşın olurum.